MEST-HAİR Saç Ekim Merkezi'nden herkese merhabalar. Siz değerli takipçilerimizin sorduğu soruları derleyerek Serdar Bey ile cevaplandıracağız. Hazırsanız ilk sorumuza başlıyoruz. Serdar Bey, yazın saç ekimi yapılır mı?
Yazın tabii ki bu bütün danışanlarımızın bize sıklıkla sorduğu bir soru. Yazın saç ektirsem daha mı iyi olur, kışın ektirsem daha mı iyi olur? Bu cerrahi bir girişimdir. Yazı ve kışı bizim açımızdan kesinlikle önemli değildir. Gönül rahatlığıyla yazın dahi saç ekimi yapılabilir. Bu e, belli periyotlarda e, danışanlarımızın belli kurallara uyarak rahatlıkla yaptırabileceği bir işlemdir. O yüzden mevsim aramak çok doğru değildir. Bu danışanlarımızın e, ister yanlış bilgi öğrenmesi olsun, ister sosyal medyadan yanlış aktarılan bilgiler olsun veya saç ektirip yanlış bilgilendirilen kişilerden kaynaklı olsun, böyle bir inanış vardır. Ama e, bunları biz artık insanlara veya danışanlarımıza e, sık sık anlatarak bu sorunu çözmeye çalışıyoruz.